Mutlu Bey, bugün itibariyle tapuyu üzerimize aldık.
Evet.
Hayırlı olsun öncelikle.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Sağ olun. Sağ olun.
Süreç nasıl ilerledi? En başından itibaren kısaca anlatabilir misiniz?
Bayağı hızlı gelişti. Biz birkaç yer baktık. Ondan sonra kendimiz de böyle ölçtük, biçtik. Ondan sonra sizlerle tanıştık. Ondan sonra siz de bize ev gösterdiniz. İlk baktığımız evler benim pek hoşuma gitmedi. O arada Sevilay Hanım benim isteğimi hani kendi kafasında ölçmüş, biçmiş. İsteğimi böyle şey yapabilecek bir daire önerdi. Fiyat konusunda pek şey değildim ama ondan sonra dedik iyi bir bakalım. O arada çok memnunum söylediğini. Gittik baktık, bu sefer biz evi bayıldık. O şekilde aynen öyle oldu.
Demek ki 12'den vurduk.
O da çok önemli. Hani müşteriyi böyle sezmek, isteği nedir? Ondan sonra isteğini nasıl bir yer gösterebiliriz gibi. O yönden bayağı bizi çözdünüz. Ondan sonra istediğimiz şekilde bir daireyi
Ne mutlu bize o zaman.
Ne mutlu bize.
kavuşturdunuz.
Çok sevindik. Peki şunu sormak istiyorum. Enes Bey, bundan sonra gayrimenkul yatırımı ile ilgili hani sizinle, Sevilay Hanım'la beraber sizinle ben bütün çevreme bunu söyleyeceğim diye ben sizden duymuştum.
Evet.
Bununla ilgili hani nedir? Farklı emlak ofisleriyle de siz bu esnada yerleri gördünüz, gezdiniz.
Evet.
Bir şey varsa mesela bir cümleyle Enes Bey, Sevilay Hanım sizin tutumunuz şu sizi ayırt ediyor gibi diyebileceğiniz bir şey var mı acaba?
Var. Şimdi en büyük şey güven. O güveni sağladınız ikiniz de. Görüşmelerde olsun, hani ulaşımda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Her zaman hemen çözüldü. Bizim için benim ilk ev alışım çok rahat oldu ve rahat şekilde hareket edebildik yani. Acaba ucaba olayları olmadı. Her şey net konuşuldu. O yüzden herkese tavsiye edebilirim. İleride bir yerde almak istediğim zaman sizle gene de çalışmak isterim yani.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Sağ olun.
Yorumlarınız bizim için çok değerli, çok mutlu olduk.
Evet.
Sizler de bize her zaman danışabilirsiniz.
Gel.
Evet.
Evet.
Gayrimenkul danışmanıyız. Emlakçı değil.